Dur dur dur, şöyle şöyle. Elif şuraya şuraya, ortaya doğru. Hop. Nasıl indireceğiz? Bence şu masanın üzerinde <laughs> devrildi. Heh, şöyle. Hop. Heh. Oldu mu? Bence böyle burası çok iyi. Gel. Kızılderili abla. Bakayım. Çok güzel oldun. O ne? Ben bunu anlamadım ya. Bu ne?
Bu sadece bayağı.
Sadece süs mü öyle o?
Evet.
He? Çok güzel görünüyor. Arkadaşlara merhaba der misin? Arkadaşlar merhaba. Biz <laughs> evet, Elif Kızılderili oldu. Biz bu çadırı dışarıya çıkardık değil mi? Şunu da şöyle kenara alayım. Ne yapıyoruz orada şimdi?
Ben göstereceğim beni burada bak.
Ne var orada? Aa, bizim sana başka bir ok yapmamız lazım.
Ama bak.
Veya almamız lazım. Bakayım. Aa, bu ejderhanın şeyi.
Evet, ben seveceğim ona bunu yiyorum.
Şekeri. <laughs> Ejderhanın şekeri. Sana başka bir ok yapmamız lazım ya. Biz aslında şu ağaçlardan ok olmaz mı acaba?
Olmaz.
Olur. Bence bundan olabilir bak. Ah, zaten kırıkmış bu. Tut bakayım. Tam bu ok olacak bir ağaç bu bak.
Hayır.
Evet. Oo, çok iyi. Ben sana bundan ok yaparım biliyor musun? Ben sana bundan ok yaparım. Dur ben bir ip bulayım sana bir ok yapayım bundan bir gör.
Ben kuş.
Elif ben burada sana ok yapıyorum. Sen orada geziyorsun. Gelsene. Kuş avlamak için işte ben sana ok yapıyorum. O senin okla avlanmaz kuş. Gel buraya. Nasıl avlayacaksın? Onunla gitmez ki. Gel buraya gel. Olmaz kızım bak ben bunu şimdi bak ben sana bununla bir ok yapayım. Nasıl gidecek seyret. Çok az kaldı.
Ben de benim bu için. Tamam. Bir de evine git.
Şuraya da şöyle bir çentik atacağız. Evet. Tamam. Heh. Şunu. Evet. Tamam. Bir de öbür tarafa yapayım. Şöyle. Tamam.
Wow.
Heh.
Tamam.
Yangın, oley!
Ne oldu?
Ben yangın yaptım.
<laughs> Yangın niye yapıyorsun canım?
Çünkü
O Kızılderililerin olduğu yerde itfaiyeci yoktur. Ona göre yangın yapma.
Wow.
Wow, değil mi? Şimdi ona göre şey yapmamız lazım. Sopa yapmamız lazım ki sopa değil oku. Bu yay oldu. Şimdi bunun oklarını yapacağız. Heh, oldu. Şimdi şunu böyle bir sivrilteyim mi?
Evet.
Eğer kuş avlayacaksan sivri olsun. Veya anneni atmayı düşünürsen <laughs> böyle sivri olsun.
Çok komik.
Şaka yapıyorum, şaka. Bak bak. 3 tane yaptım sana bunlardan, tamam mı? Bir saniye bak. Şöyle tutacaksınız. Evet. Onu arka ipe, onu ipe, onu ipe çek çek o ipe. Heh. Lera sen tutma. Bak. Heh. Evet Elif, onu tutacaksın iple beraber onu aynı anda salacaksınız ileriye. Sal bakayım. <laughs> Çok acayip yeteneksizsiniz ya Elif. Kızılderililer doğuştan yaparlar bu işi ya. Sen Kızılderili değil misin?
Hayır.
Bence değilsin.
Ben sadece Ben kızlar böyle yapıyorum.
Söyle. Aa, öylesi daha iyi ok olursa olur. Okla yaya bağlı o. Dur ben bak sana bir göstereyim bak nasıl yapıyoruz.
Evet, göster.
Bak şimdi Elif seyret seyret bak. Bak şimdi. Neyi vurayım sen bana onu söyle. Mesela senin havuzu patlatayım mı?
Hayır.
Ne? Seni vurayım o zaman.
Hayır kuşa.
Kuş nerede var? Kuş yok ki.
Aa, burada uçuyor.
Dur dur. Senin şu şekeri vurayım, şekeri. Bak şimdi seyret bak. Tam nasıl vuracağım bak şekeri. Bak. Gördün mü?
Güzel.
Tabii canım, çok güzel.
Sen bulmadın.
Bu var ya, nasıl vurmadım? Vurdum ya işte. Daha nasıl vuracağım?
Ama sen erkek.
Bak bir daha geliyor Elif. Sen kaldır elini havaya. Senin elini vurayım bak. Kaldır elini havaya. Geliyor. Çekil çekil. Kızım oradan uzaklaş. Babacığım o taraftan uzaklaş. Elif bu tarafa geç. Geç bak bir daha atıyorum. Şekeri vuracağım bak seyret. Oh! <laughs> Ben sana boşuna uzaklaş demiyordum Elif, bak nereye gitti.
Çok güzel.
Gel gel bak bir tane daha var.
Şeker? Bu şeker?
Hayır, o bu <laughs> Şeker burada bak.
Şeker şeker.
Şekeri nasıl vuruyorum şimdi seyret. Gördün mü nasıl vurdum? Ya.
Ama böyle lazım uçacak.
O ne yapıyorsun? Patlatma. Elif patlatma. Versene bana, bu ağır olan daha iyi gitti ötekinlerden. Şu ağır alanla bir daha atayım.
Elif değil, bad baby.
Bad baby değil, Kızılderili. Tut sen. He. Çek bak, ben sana şimdi göstereceğim tabii. Gel buraya.
Ben
Heh. Üste koyacaksın onu. Heh.
Ters mi koydum? Bir saniye. Ters koydun Lera, bir saniye. Ha, yok yok, doğru koymuşsun. Ha, getir onu bak, bunun yanına getir onu. Bir saniye. Anladın mı? Yani bunu bıraktığın zaman aynı anda gidecek hepsi. Bak salma onu, salma onu. <laughs> Lera basit bir şey ya. Bunu yapamam. Hayır, olur mu hiç? Çok basit bir şey. Elif'e vereyim, Elif. Elif gel Kızılderili, sen yaparsın bunu. Gel gel. Göster Elif'e benim sana gösterdiğim gibi. Bak Elif nasıl yapacak şimdi, seyret. Evet evet evet. Çek Elif. Heh.
Peki.
Aferin kızım. Yo, yo, ne yapıyorsunuz <laughs> Lera? Hayret bu. Bu kadar bir insan yetenek yoksun olur mu ya? <laughs> Hayret bu olaysın. Heh, aferin kızım benim. Bak Elif nasıl yapıyor bak. <laughs> Dediğim anda Elif. Vallahi hayret. Bana sanki böyle şaka yapıyormuşsunuz gibi falan geliyor.
Aa, kuş.
Alo. Ah, tamam, doğru doğru.
Çok kuş.
Kızılderililerin öyle şeyleri de var. Böyle
Çok Bravo Elif.
atıyorlar öyle. Bravo. Daha uzunu lazım o zaman sana, böyle mızrak lazım Elif. Mızrak yapayım mı sana böyle uzun? Bu mızrağı atarsın ileriye. <laughs> Evet bak, bu sana bu daha çok yakıştı. Doğru söylüyorsun. <laughs> Gel, gel bu tarafa gel. Gel. Al sana mızrak. <laughs> Evet. Ama ortadan tutacaksın bak. Ortasından tutmazsan olmaz. Şöyle atamazsın ki öyle. Ha, çadırı <laughs> devireceksin şimdi. Öyle değil bak. Tam ortadan tutacaksın, ileriye atacaksın. Ver, ver göstereyim sana. Elif cadı mı oldun? Getir bana onu. Bir kerecik ver Elif. Elif kızım ver bir kerecik. Bir kerecik ver bak. Bak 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 böyle bak. Mesela senin mesela şu havuzu mesela delebilirim istiyorsan. Şöyle bak, ortasından tutuyorum, görüyor musun? Dengelediğim için bak şimdi. 1, 2, 3. Bak ne kadar güzel gidiyor, gördün mü?
Ama sen beğenmedin.
Onun ucunu eğer sivriltirsem o tam gider böyle batar gider gittiği yere.
Biz yapıyoruz başka.
Tamam sen Kızılderilisin, hadi sen yap, doğru söylüyorsun. <laughs> Elif kendi kendine oyun buluyorsun ya. <laughs> Gelsene buraya, nereye gidiyorsun? Gel, ben bu kadar uğraştım sana. Ben sana bu kadar okla yay yaptım, onlarla atamıyorsun.
Hayır.
O daha kısa ama o. O daha kısa kısa o. Olmuyor işte. Biraz daha büyük olması lazım. Biraz daha ağır olması lazım.
Hayır.
Biraz daha büyük ve niye bıraktın onu orada?
O da hayır.
Seninle yarışma yapalım mı? Bak bu yayla kaç tane şey vuracağım. İddiaya girelim seninle. Kim daha çok vuracak, tamam mı?
Ama bu çok zor.
Gel. Sen ötekinle vur, ben bununla vurayım. Olur mu? Gel. Elif. Elif benim 3 tane okum var. Sende kaç tane var? 2 mi var? Tamam olsun, 2 olsun. Buradan o çadırı vurmaca oynayalım, tamam mı? Şu Kızılderili çadırına gel benim yanıma. Şuraya. Buraya gel. Heh. Buradan atacağız, tamam mı?
Tamam.
Koy onu. Tam onun yanından atacağız.
Ben kuş alacağım.
He?
Ben Kuş alacağım.
Tamam, sen onunla atacaksın. Ben de benim yay ve okla atacağım. Tamam mı? 3 taneden bakalım kim daha çok vurursa o kazanacak.
Önce sen.
Önce ben atıyorum, tamam. Çadırı vuracağız, tamam mı? Bak şimdi seyret nasıl vuruyorum. Dur Lera, bırak Lera lütfen. Olmaz öyle ya lütfen. Oh, gördün mü? 1'de 1. Sürprizine.
Ama sen söylemedin.
Şimdi söyledim işte bak. Sen daha yakından atıyorsun. Sen vurursun. Ah be, bunu da vuramadım. Tüh. <laughs> Alina bence çekil oradan. Şimdi seni de vururum bak, hiç acımam. Alina çekil oradan. Alina da bir şey var sanıyor orada. Şimdi atacağım, Alina'ya gelecek. Korkuyorum. Bir vuruyormuşum Alina'yı göbekten. Tövbe yarabbim tövbe. Dur dur yok, dikkatli atıyorum. Oh, 3'te 2. Elif iki tanesini de vurdum. Şimdi de sen atacaksın. Oradan atacaksın. Hayır, yaklaşmak yok daha. Yaklaşmak yok. Oo, bravo, vurdun. İkinciyi vuramadın. Al bakayım. Al, bir tane daha atacaksın. Eğer onu vurursan berabere birer tane daha atacağız. Eğer vuramazsan Elif eğer vuramazsan bu sefer ben kazanacağım. Vurursan berabere.
Ben.
Hadi bakayım. Seni bekliyorum. Bir tane atacaksın ama iki değil.
İki.
Hayır, ben 3 tane attım, sen de 3 tane atacaksın kızım. Acele etme. Oo, ben kazandım. Ben kazandım. Ben 2 tane vurdum, sen bir tane. Ben kazandım. Bana sürpriz alacaksın Elif kendi paranla. Sen hayır, parçalayacaksın babacığım. Bana bak. Benim yayımı beğenmedin mi sen?
Ben. Hayır.
Çok güzel yay yaptım ya aslında. Ben bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum.
Hayır. Hayır.
Vallahi bence çok güzel oldu. Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Yine de hayır. Daha gece olmadı ki.
Ha, gece olacak, Kızılderili gece de burada mı kalacak?
Evet.
İyi, tamam oldu.
Ben hiç olmayacağım.
Sen eve gelmeyeceksin, burada mı yatacaksın?
Hayır, ben hiç uyumayacağım.
Uyumayacaksın. O da güzel fikir. <laughs> Alina ne yaptığını sorabilir miyim orada? Ha?
<laughs>
Elif. Ne yapıyor sence burada Alina?
Bilmiyorum.
Ha?
Temizliyor kendini.
Kendini temizlemiş zaten, o temizlenmiş. Hadi bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Aa, kuş.
Bay bay. Görüşürüz.
Kuş.